Merhaba arkadaşlar, Casino Pro Games kanalından herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Kanalıma hoş geldiniz. dört bin beş yüz yirmi T L bakiyem var. Geldim Gates of Olympus dedeye. Arkadaşlar bu sefer farklı bir oyun tarzıyla yaklaşacağım. Satın alma yapmayacağım. Yani yapabilirim belki, e, oyunun gidişatına göre. Ama, e, dediğim gibi şu anda satın alma yapmayacağım. Otomatik oyundan ilerleyeceğim. Tabi biraz da yüksek bir tutardan. Bakalım, e, yüksek bir kazanç elde edebilecek miyim? Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Gönder gelsin bakalım. Başladım abi. Hadi oğlum. Çarpan at. Çarpan at. Uf, üç tane gitti. Gönder abi gönder. Çarpanlar neden boşa gidiyor? Ver lan bir tane daha. Ver bir ihtiyar daha. Allah cezanı vermesin senin be. Of, on çarpan gitti. Umarım o dört dede gelir buraya. Dediğim gibi farklı bir oyun tarzı demiştim. Çarpan at. Çarpan at. Dünyayı patlatıyor şuraya bir iki çarpan atmıyor ya. Gönder. Abi bana dört tane dede yolla. dört tane aksakallı istiyorum. Bana üç tane yollamayın ya. Attığı çarpanın hiçbiri tutmadı. Hiçbiri tutmadı. Şuraya bir çarpan düşmez mi abi ya? Lan bir çarpan düşmez mi lan? Şöyle iki tık yükselteceğim.
At çarpan. Tac iner mi lan? Of, şuraya bir çarpan yakışır işte. Oraya bir çarpan yakışırdı be. Oo, on iki çarpan attı. Bakalım ne düşürecek. Güzel. Kupa iner mi? Lan kupa ver lan. Oo, oturtturdum beyler. Oturtturdum. Oturtturdum. Yüksek çevirmeden dört dedeyi oturtturdum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Boş geçme. Çarpanları bol bol istiyorum senden. Gönder şimdi çarpanı, yüzüğü, tacı. Yüzük çarpan. Allah'ım ya. İki çarpan verdi. Şuraya bak. Gönder lan, gönder. Gönder. Son altı spin. Bir yerde combo yapan illaki. Yüzük gelir mi? Gelse de ne abi, eksik. Hadi lan şurada baboş bir çarpan at. Allah cezanı vermez seninle mi? Şu otomatik oynuş abi. Ben bir satın alma yapayım abi. Artık bir satın alma yapayım. dört bine atacağım. dört bine atacağım. Vakti zamanı geldi. Dedenin suyu çok ısındı. Ver bakalım. yedi çarpanı kaptık. Devam et. Atsan oğlum bir çarpan daha. At işte at. Boş geçme. En sevmediğim şey şu boş geçmeleri ya. Sarı indir, kupa indir, çarpan at. Çarpan at abi. Çarpan at, attı. İki çarpan, iki çarpan ver. Bağlantıyı tamamlasın. Yüzükler oturdu, beş çarpan geldi. Çok iyi. Çok iyi.
Hadi boş geçme. Son üç spin. Çarpan nerede? Çarpan nerede? Çarpan. Şerefsiz ya. Bildiğin şerefsiz ya. Güzel. Abi iki yüz otuz liraya bir çarpan geldi. on iki çarpan geldi hem de. Allah'ına kurban senin be. Helal lan sana. Helal lan sana. Güzel. Çok iyi. At çarpanı şimdi. At çarpan, at çarpan. Son spin. Ya bu kadar basit kaçmasın abi ya. Elime almışım şunu. Ver lan bir üç bin iki yüz. Yine boşa başladı. Yine boşa başladı. Güzel. dokuz çarpan geldi. Hem de kupalar da oturdu. Bu iyi oldu. dokuz spin kaldı. Hadi bakalım. Uf, yüzüklere bak ya lan. İndir sarı yeşil. Yüzük oturdu yine. Çarpan da geldi. Tac oturdu. Allah'ına kurban senin be. Devam lan. Lan devam et lan. Devam et lan. Devam et lan. Gönder abi gönder. beş bin sekiz yüz gönder. Uf. Şansımız güzel istiyor. Şunu bir de dört bin sekiz yüzden satın alayım. Ver gelsin bakalım. Boş geçme, çarpansız bırakma. Gelsin o çarpanlar. Yükselt. Ver bakalım. beş çarpanımız var, güzel. Toplamda yedi oldu. Boş geçme. Boş geçme, o yüzükler neydi öyle? İki çarpan daha geldi. Morlar iner mi? Hadi oğlum, bu dört bin sekiz yüzlük satın alma. Bana en çok kazandıran bir satın almaydı. Çok iyi. Doldur yüzükleri. Kupa da oturdu. Doldur lan, doldur. Doldur abi, doldur şurayı, doldur. Doldur.
Hadi boş geçme. dört çarpanım var. Bakalım ne indirecek. Mavileri de indirdi. İndir lan. Son altı spin on beş çarpanım var. Hadi. Gönder. Yüzük. Çarpan attı. Yüzük de geliyor. Kırmızı da oturdu. Çok iyi. Bir de kum saati. Kum saati de oturdu. Allah'ına kurban senin be. Harikasın lan dede. Harikasın sen dede. Gönder abi gönder. Gönder. on altı bin. Çok iyi oldu bu. Arkadaşlar bir de altı binlik alayım. Oyun açık görünüyor. Manuel çevirmeyle başladım ilk başta. Demek ki boşa vakit kaybı yapmışım. Para buradaymış abi. Hadi boş geçme. Abi niye boş geçiyorsun ya? Güzel. sekiz çarpan geldi. sekiz çarpan geldi. sekiz spin var. Gönder bakalım. Kupa da oturdu. Çarpan lan. Çarpan lan dedi. yüz elli dokuz x çarpan yok. yüz elli dokuz x çarpan yok. Güzel. on çarpan daha geldi. Bakalım dört spinimiz var. Eğer bir combo yaparsa içinden geçerim abi. Hadi lan. Ver oğlum mor ver. Çarpan ver. Artı beş ver. Şimdi bir de çarpan ver. At oğlum at. Çarpan at lan dedi. Lan çarpan at. Kupa da oturdu lan. iki çarpan at. Allah cezanızı versin sizin be. İyi artı beş geldi son spinde. Hadi oğlum. Uuu harikasın. Gönder. Bakalım ne gönderecek. Kupa iner mi? Son spine de müdahale yapayım. beş bin dört yüzde kalıyorum arkadaşlar. Kazansam da kaybetsem de son oyunum. Her halükarda dört bin beş yüz'e başlamıştım. Artıyla kapatacağım. Daha da fazla üstüne gitmeyeceğim. Hadi gönder. Hadi be abi ya. Şuna bak ya. Lan bir tanesi gelmez mi?
Yazıklar olsun sana be. Oynamıyorum abi. Oynamıyorum. dört bin beş yüze başladım. Keşke daha erken bitirseydim. Arkadaşlar izlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dededen bu sefer de üstünden geçtim. Yeter abi. sekiz bin yedi yüz beş yeter bu bana. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.